Merhaba.
Merhaba.
Ee, isim nedir?
E, eşim İbrahim Dombacı, ben de Cahide Dombacı.
Hı hı. Ee, sizden dinleyelim, hastalık ne zaman başladı, nasıl başladı?
Hastalığımız bin dokuz yüz doksan üç yılında başladı. Önce e, küçük kaslarda e, e, sertlik, e, tutamama ve e, uyuşuklukla, sol tarafta uyuşuklukla başladı. E, iki yıl içinde biz pek aldırmadık. Yani o kadar kötü bir şey değildi. Fakat sonra e, tedaviye başladık. E, İzmir, Ankara ve İstanbul, üç ilde değişik doktorlarla e, tedavimiz devam etti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da e, karar verdik. Profesör Murat Emre ile başladık. on beş yıllık e, hep bizi gözetim altında tuttu ve çok da iyi gitti. Ama bin dokuz yüz, iki bin dokuz yılında e, hareketlerde zorlanma başladı. Kalkamadı. E, çok e, katılaşma, sertleşme vardı. Hareket, e, yalnız başına hiçbir şey yapamıyordu. Ve e, ameliyata karar verdik hocamızın tavsiyesiyle. Ali Bey'le tanıştık. E, hemen karar verdik fakat e, bazı nedenlerle olmadı. İki yıl sonra, iki, bin dokuz yüz, iki bin on bir yılında, e, Eylül yirmi ikide ameliyat olduk. Karar verdik ve olduk. E, o günden beri üç buçuk yıl oldu. Üç buçuk yılda fiziki olarak hiçbir şikayetimiz yok. O katılaşmalar, sertleşmeler, e, zorluklar ve denge bozukluklarımız, e, her şey ortadan kalktı. İlaçlarımız, e, iki bin on bir yılına kadar, e, yirminin üzerinde ilaç alıyorduk. Ama şu anda dört ana ilaç, iki takviye ilaçla devam ediyoruz üç buçuk senedir. E, gayet mutluyuz. E, şu anda fiziki olarak hiçbir şikayetimiz yok. Yalnız, e, ameliyattan önce konuşmada biraz zorlanma, e, ve unutkanlık biraz vardı. O devam ediyor. E, daha da başka bir sıkıntımız şu anda yok.
Hı hı. Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.